Herkese merhaba arkadaşlar. Okula dönüş için Devran kreşe gidiyor. Okula gideceği için. Şimdi bir markete geldik. Burada kırtasiye ürünlerine bakacağız. Anneyle birlikte fiyatlara bakacağız arkadaşlar. Hazır mısınız?
Okullar başlıyor. O zaman hadi fiyatlara bakalım hep birlikte.
Hadi başlayalım. Var.
Çantalar var.
Evet. Fiyatı da
Fiyatları da gayet uygun. Lisanslı olmalarına rağmen 80 TL bunlar. İyi yani.
bence iyi. Diğerlerine bakalım, hızlı geçelim.
Burada kalemlikler var. 20 TL, 19 TL.
Renkli boyalar var.
Tek gözlü kalemlikler.
Bakalım arkadaşlar, burada kalemler varmış kırtasiye için. Devran'a bunlar lazım olabilir mesela. Bu sulu boya da lazım olabilir. Sen tut elinde. Devrancığım sen tut.
Bak 24 renk sadece 30 TL. Bunlar da gayet uygun.
30 TL. Uygun mu bu kalemler?
Tabii ki uygun. 24 tanesi 30 TL.
<clears throat> Ama okulda genelde bu kalemlerden istemiyorlar. Hep herkes bir marka istiyor veya kalın istiyorlar.
Kalın istiyorlar.
Sulu boya. Şimdi şurada gördüğünüz gibi bakın bir sürü kırtasiye malzemeleri var arkadaşlar. Buraya markete koymuşlar. Herkesin alabilmesi için. Yapıştırıcılar var burada.
6 tane kurşun kalem sadece 4 TL.
Kalemler 3 lira mı? 4 lira. Bakın bu kalemler de çok güzel. Burada ataç silgi var. Bunlar 10 lira. Kırmızı kalemler var. Renkli kalemler var.
Hayatım dosyalar
Yani kalemler var bu markette. Bu marketi az çok tahmin etmişsinizdir zaten. Yani bayağı kırtasiye ürünleri getirmişler. Fiyatlar konusunda da çok emin değilim. Aileler daha iyi bilir. Cebime ne koyuyor bakın arkadaşlar.
ne güzel yapışkanlı notlar var. Bakın ne kadar şirin. Sadece 13 TL.
13 TL.
Evet, gayet uygun.
Renkli renkli defterler var arkadaşlar. Bakın bu defterler de gayet çok güzel. Bak şu kalmamış, görüyor musun? Hayatım.
Fon kartonu galiba bunlar.
Şu kalmamış. Bayağı tüketmişler çünkü bunu okuldan istiyorlar. Sen ne yapıyorsun? Şu arkayı da bakalım. Hadi Onur koş. Tut elimi, hadi hadi gel gel gel. Çabuk gidelim. Hadi hadi bekliyorum sizi. Hadi gelin. Şimdi
Aa, resim çantalarına bakın çocuklar. Gayet büyük.
resim çantasını gördünüz mü?
Resim çantası biliyor musun?
Bayağı büyük. Aa, bakın şimdi. Size ne göstereceğim. Çıt çıtlı kalem.
Bakayım.
Renkli renkli.
Mor.
Peki bu ataçları gördünüz mü? Bu ataç değil, kalem tıraş bu, pardon.
Ataç kalem tıraş. Kalem tıraş bunlar.
Karıştırdım. En sevdiğim de bu. Bak. Bak Devran bak.
Monopol sayı çekiyor.
Abaküs. Abaküse bak Devran. Onur.
Bak abaküsü.
Yeni arkadaşlarımız bunlarla saymayı çabuk öğrenebilir. Çok kolay oluyor biliyor musun bunlarla saymayı? Başka ne var?
Ufak bir çöp kutusu kalem için.
Bu kalem için. Ama bak bu rengi de var. Bu arkadaşlar bu markette bak bunlar güzel. Bunlar gayet çok güzel. Burada kitaplar, defterler de var. Şimdi arkadaşlar bir şey söylüyorum. Hoşça kalın diyoruz. Marketi az çok tahmin etmişsinizdir. Okula dönüş için şimdiden bütün arkadaşlara eğitim hayatında başarılar dilerim. Görüşürüz.